Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Yasal uyarımızı yapalım. Anlattığım hisse senetleri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım tavsiyesi yapmak da suçtur, bilginiz olsun. Ekim ayında biliyorsunuz 3 tane şirket halka arz başvurusu yapmıştı. Bunlar Kervan Gıda, Arzum ve Çan Kömür'dü. Şimdi Kervan Gıda ve Arzum'u dilimizin döndüğünce izahnamesini ve özet bilançosunu sizlerle inceleyip paylaşmıştık. Bugün de Çan Kömür'ün izahnamesini ve özet bilançosunu sizlerle inceleyip paylaşmak istedim. Şimdi de bana şöyle diye sorabilirsiniz. Neden ODAŞ Enerji'nin internet sitesi var? Şimdi izahnamede verilen internet sitesine girdiğim zaman ben giremediğimden dolayı ve ODAŞ Enerji'nin %100 iştiraklerinden Çan Kömür olduğundan dolayı ODAŞ Enerji'nin internet sitesini açtım ve izahnamede kendi yanıma belirli başlı notlar aldım ve bu notları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi ODAŞ Elektriğin %100 oranında bağlı ortaklığından olan Çan Kömür ve İnşaat AŞ 330 megawatt saatlik ve aynı zamanda tamamen yerli kömürden üretim yapan Çan 2 termik santralini işletmekte. Ürettiği elektriğin büyük bir kısmını kamuya vermekte olan Çan Kömür, Çan Kömür ayrıca devletin tamamen yerli kaynaklardan üretim yapan tesislerden alım garantisi verdiğinden dolayı devlet garantisinde kamuya elektrik dağıttığını görmekteyiz. Özellikle 2019 yılında yerli kömür elektrik üretim santraline yönelik sağlanan garantili yatırım teşviği kapsamında elektrik satış fiyatının ABD kuruna endekslenmesi şirket gelirini belli bir oranda dövize endekslediğini görüyoruz. Bu dolar alımlarında elektriğin megawatt saati 50 dolar ile 55 dolar arasında değişmektedir. Ayrıca çevre yatırımlarını tamamlamış ve çevre lisansı almış santrallerin alım fiyatlarına getirilen %3 ilave fiyat teşviği de şirketin faaliyet karlılığını 2020 yılından itibaren pozitif yönde etkilediğini görmekteyiz. Ayrıca 12 Ekim'de halka arz başvurusunu yapılan Çan Kömür ve İnşaat AŞ halka arzında Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ ile Vakıf Yatırım Menkul Değerler AŞ aracı kurum olarak görevlendirmiş. Aklınızda bulunsun. Yani Halk Yatırım Menkul Değerlerle Vakıf Yatırım Menkul Değerler Çan Kömür'ün halka arzında aracı kurum olarak görev yapmakta. Şimdi Çan Kömür'ün özet izahnamesine geldiğim zaman dönem varlıklar ne diyorduk dönem varlıklar için? Bir yıl veya daha az zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecekleri biz dönem varlıklar diyorduk ki Çan Kömür'ün 2020'nin ikinci çeyreğinde 537 milyon dönem varlıklarının olduğunu, 2019'un son çeyreğinde yani 2019'un 12 aylık zaman zarfı içerisinde dönem varlıklarının 449 milyon olduğunu, şirketin dönem varlıklarını 88 milyon arttırdığını görmekteyiz. Duran varlıklara geldiğimiz zaman ise duran varlıklar neydi? Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz duran varlık diyorduk.
Duran varlık diyorduk ki 2020'nin ikinci çeyreğinde duran varlıklarının 2 milyar 248 milyon, 2019'un son çeyreğinde ise 2 milyar 247 milyon varmış. Şirket duran varlıklarını 6 aylık zaman zarfı içerisinde 1 milyon arttırdığını görmekteyiz. Kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklerde bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevirecek varlıklarda 2020'nin ikinci çeyreğinde 1 milyar 192 milyonluk bir kısa vadeli yükümlülükleri varmış. Yani borçları varmış. Geçen sene yani 2019'un son çeyreğinde ise 941 milyonluk kısa vadeli yükümlülüklerin olduğunu ve şirketin 6 aylık zaman zarfı içerisinde bir 200 milyona 230 milyona yakın kısa vadeli yükümlülüklerini arttırdığını görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerde bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara biz uzun vadeli yükümlülükler diyorduk. 2020'nin ikinci çeyreğinde 1 milyar 2 milyonluk bir uzun vadeli yükümlülükleri, 2019'un son çeyreğinde ise 1 milyar 4 milyonluk uzun vadeli yükümlülükleri varmış ki şirket 6 aylık zaman zarfı içerisinde 2 milyon uzun vadeli yükümlülük arttırdığını görüyoruz. Şimdi toplam öz kaynaklara baktığımız zaman 2020'nin ikinci çeyreğinde 591 milyon, 2019'un son çeyreğinde ise 750 milyonluk bir öz kaynaklar varmış. Şirket nereden bakarsanız bir 160 milyona yakın öz kaynak azalımına gitmiş. Bu şirket için bana göre olumsuz. Fakat duran varlıklar ve dönen varlıklar şirket düzenli olarak arttırmış. Fakat öz kaynaklara baktığımız zaman şirketin öz kaynaklarının çok az olduğunu görebiliyoruz ve borçluk açısından biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, uzun vadeli yükümlülükler ve kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman şirketin toplam 2 milyara yakın bir borcunun olduğunu, fakat duran varlıklarında da şirketin 2 milyarlık bir duran varlığın olduğunu görüyoruz. Fakat dediğim gibi borçluk açısından şirketin biraz sıkıntılı olduğunu, öz kaynaklarının daha fazla olmasını açık ve net ben isterdim. Şimdi toplam kaynaklara baktığımız zaman ise 2020'nin ikinci çeyreğinde 2 milyar 786 milyonluk toplam kaynakları varmış. Şimdi özet izahnameye geldiğimiz zaman izahnamede dikkat etmemiz gereken kısmı ben size söyleyeyim. Hatta benim de dikkatimi çeken şu. Diyor ki ortaklığımızın çıkarılmış sermayesinin 252 milyon 410 bin TL'den işte TL'ye çıkarılması nedeniyle artırılacak TL verilmemiş nominal değerli payların halka arzına ilişkin izahnamede ne kadar bir pay halka arz edilecek? 252 milyon tamamı mı? 125 milyon mu? Ne kadar olduğu söylenmiyor. Ayrıca izahnamenin onaylanması izahnamede yer alan bilgilerin doğru olduğunun kurucu tekeffülü anlamına gelmeyeceği gibi paylara ilişkin bir tavsiye olarak da kabul edilemez şeklinde açıklama var. Halka arz edilecek paylara ilişkin yatırım kararları izahnamenin bir bütün olarak değerlendirmesi sonucu verilmelidir şeklinde açıklamalar var. Zaten burada da şöyle söyleyelim. Aracı kurumu da vermişler. Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ ile Vakıf Yatırım Menkul Değerler. Şu ben giremediğim internet sitesi arkadaşlar junktermik.com.tr, buna giremedim. Buna giremediğimden dolayı Dediğim gibi ODAŞ'ın internet sitesine girdim. Şeyi de arkadaşlar, izahnameyi de halkyatırım.com.tr'den görebilirsiniz. Ve daha detaylı olarak incelemek isterseniz halkyatırım.com.tr'den bakabilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.